Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bitirdin mi?
Allah Allah şükür bu sene de bitirdik. Bu sene erken bitirdik biraz. Müşterilerimiz bizden memnun kaldı bu sene. Her sene gerçi de. Allah şükür bu sene erken bitirdik. Ta 10 gün oldu.
Erken bitirmişsin.
Evet. Erken bitirdik.
Sabit müşterilerim vardı ya.
Nasıl?
Sabit müşterilerim var, hemen gelip verdi.
Var var, Allah razı olsun. Bizim müşteriler bizden memnun kalıyor. Bizi tercih ediyor ve geliyor. Sıkıntı yok. Bu sene erken bitirdik. Bu sene 10 gün oldu. Yani 20 gün bayrama kadar bitirdik. Bizim hayvanlar da çok kaliteli.
Oo.
Temiz hayvan. Müşterilerimiz memnun kalıyor. Yani o yüzden erken bitirdik bu sene.
Bu yıl herhalde mal kurban az gelmiş.
Az gelmiş yani, az gelme doğrudur.
Ha.
Mal yok da ama bizim mallarımız da hayvanlar da çok kaliteli hayvanlar.
Ha.
Allah şükür müşteriler de bizden memnun kaldı mı? Böyle her sene geliyorlar. Allah razı olsun. Bu sene de böyle oldu, erken oldu ama inşallah sene biraz daha çok mal getireceğiz.
İnşallah daha fazla getirirsin.
Geçen sene iki çadır vardı. Erken yine bitirdim. Bu sene bir çadıra düştü.
Bir çadıra.
İnşallah seneye Allah büyüktür yine.
Olur, belki daha fazla getirirsin. Daha fazla çadır olur.
Nasip kısmet her şey tabii.
Ha.
Hayırlısı.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Çadır 79 bitti bura.
Çadır 79 evet. Her sene aynı yerimiz. Yani bu sene de yine öyle oldu. İnşallah seneye artık.
İnşallah.
Evet.
Hayırlısı olsun.
Allah razı olsun.